Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar aşı bakımı ile ilgili e, ikinci videomuzu çekiyoruz. İkinci ve son videomuz arkadaşlar, onu e, size hatırlatayım. E, şimdi ben size bundan sonraki yapacaklarınızı tarif edeceğim. E, bundan sonra aşı bakımı ile ilgili video çekmeyeceğim arkadaşlar. E, şimdi aşımız arkadaşlar kırk günlük oldu. Haziran'ın onunda yaptık. E, işte ortalama kırk gün, kırk günü geçti. Aşılarımızın şöyle boyunu size göstereyim. Ağaçlarımız gayet güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde geliyor. Bu ayrıca arkadaşlar bu ağaç bundan önceki bakım videosunu çektiğimiz ağaç. Yine aynı ağaç üzerinden çekim yapıyoruz. Şimdi geçen arkadaşlar iplerini söküp ne yaptık? E, Aşımızın ipini söktük. Üst taraftan bağladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ipleri üst taraftan bağladık. Şunları arkadaşlar bıraktık. Aşımız o zaman genç olduğu için hani buradan nefes alsın diye bu görmüş olduğunuz dalları bıraktık. Artık bunlara ağacımızın ihtiyacı kalmadı arkadaşlar. Aşımız artık oksijenini hem ağacımızın hem de kendisinin oksijenini sağlayabilecek büyüklüğe geldi. Şunların bize bir gereği kalmadı. Bunlardan tamamen kurtulacağız arkadaşlar. Artık şu anda aşımızdan başka ağacımızın üzerinde herhangi yeşil hiçbir aksam olmayacak. İyice temizleyeceğiz. Sadece aşı olacak. Bir de arkadaşlar artık gördüğünüz gibi aşımız başını almış öbür tarafa doğru gidiyor. Şu gördüğünüz aşımız. Bunu tekrar bağlayacağız. Düzgün bir şekilde üstten. Şimdi bu yıl bu aşıları bağlamamızın sebebi arkadaşlar hava kırması değil. Hava bu yıl aşıyı kıramaz. Aşılarımız halen taze olduğu için. Bu yılki amacımız, bu aşıları bağlamaktaki amacımız ana ağacımızın güzel bir şekilde, dik bir şekilde, e, sağlıklı bir şekilde yukarıya doğru büyümesi. E, Kırılma için arkadaşlar, kırılma konusuna gelirsek, kırılma da önümüzdeki yıl e, baz alacağımız bir durum. Önümüzdeki yıl e, yoğun bir şekilde aşı hani kuvvetleşecek, yoğun bir şekilde fışkıracağı için e, aşımızın kırılma ihtimali var. Onun için önümüzdeki yıl kesinlikle e, her halükarda iplerini kontrol edip e, kopan ipleri tekrar bağlamanız lazım. Yoksa aşınız kırılır. Dediğim gibi bu yıl e, yani aşıyı yaptığınız ilk yıl aşının kırılma ihtimali yoktur. Ama ikinci yıl çok büyük e, bir ihtimaldir. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar kalemlerimizin, aşılarımızın ikisi de bağlı. Şöyle bir yakınlaş Yavuz'um, kalem aşıları da gösterelim. Şu e, birinci aşımız. Şu birinci aşımız arkadaşlar alttaki. Şu da üstteki e, ikinci aşımız. Şimdi e, arkadaşlar bu aşılardan e, bir tanesini e, imha edip ikincisiyle devam edebilirsiniz. Şöyle net bir şekilde alayım size aşıyı. Görmüş olduğunuz gibi boyu hemen hemen elli santime falan yaklaştı.
E, şu üsttekini arkadaşlar ben bu yıl e, bu yıl da imha edebilirsiniz. Ama ben bu yıl ağaç hani iki, iki aşıya da güzel bir şekilde e, su verdiği için ikisine de bu yıl karışmayacağım. Tabii bu benim kendi tekniğim arkadaşlar. Siz e, farklı bir yola da yapabilirsiniz. İsterseniz ikinci şu üstteki aşıyı bu yılda e, kesebilirsiniz. Sadece alttaki aşıyla devam edersiniz. Ama ben dediğim gibi bu yıl değil, önümüzdeki yıl Nisan ayında, yani iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında e, aşımın durumuna göre üstteki aşıdan e, büyük ihtimalle vazgeçeceğim. Ki benim arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Bir yakınlaştırabilirsem. E, gördüğünüz gibi bütün aşılarım e, tek kök arkadaşlar. Hepsi tek beden üzerinde. Yani çift aşı vardır ha, nadiren olur. Onun dışında hepsini e, çift aşıyı bırakmam. İlla ki bir tanesini alırım. E, bu e, videomuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bundan sonra yapacağınız işlem şuralarda arkadaşlar illaki küçük küçük çıkışlar olacaktır. Ağacımız yine e, zorlama yapacaktır. Onlara e, böyle haftada on günde bir e, yolacaksınız. Kökünden koparacaksınız. Eğer aşınız e, hani uzamaya devam edecek ya da yatarsa falan işte dönerse sağa sola tekrar ipini çözüp tekrar bağlayacaksınız ki e, böyle dik güzel e, kalem gibi bir e, aşınız anacınız olsun. E, şimdilik e, yine böyle kısa bir video çektik arkadaşlar. E, İnşallah işinize yarar. E, dediğim gibi e, aşınızı isterseniz bu yıl teke düşürebilirsiniz. İsterseniz önümüzdeki yıl düşürebilirsiniz. E, ben önümüzdeki yıl e, düşüreceğim bu aşıyı teke. Onun için bu yıl ikisi birden devam edecek. Ee, dediğim gibi her bir hafta on günde bir buradan çıkan sürgünleri arkadaşlar temizlerseniz aşınızın gelişimi çok güzel olur. Böyle görmüş olduğunuz gibi zaten şu rengine bakar mısınız? Maşallah çok güzel bir şekilde büyüyor aşımız. Ee, bu videomuz da bu kadar oldu arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşımız burada. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.